Ben Pelinsu.
Ben İsmail.
Ben de Elin. Bugün İsmail'e bir rekor <laughs> denemesi değil de deneme yapacağız. Bu bardağın içinde normal bir su var. Bu suyu İsmail dikecek kafasına. Biz bunun kaç saniyede yapacağını bakacağız elinle. Başlayalım mı?
Tamam.
Ama 1, 2, 3 dediğimizde direkt dikeceksin. Hiç durmadan, tamam mı? Şöyle uzaktan tut, uzaktan gelsin. Tamam, dur. 1, 2, 3. Dik dik dik. <laughs> Evet arkadaşlar.
Çok da acı değilmiş be ya.
İç o zaman hepsini. <laughs> Evet arkadaşlar, bu suyun içine acı biber suyu koyduk biz. Yandın mı?
Orta.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu şekilde sonuna geldik. Görüşmek üzere.